Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar, DW Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de normalleşme sürecinde 58 ilde risk arttı. Bu illerde hafta sonlarında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Uzmanlar sadece insanları eve kapatmakla pandemiyle mücadele edemeyiz uyarısı yapıyor. Merkez Bankası Başkanı'ndan sonra yardımcısı da değişti. Bu durum vatandaşın cebine yansıyor. Döviz kurları yükselirken kişi başına düşen milli gelirse azalıyor. HDP'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'nde açılan davada inceleme süreci başlıyor. Partiye destek veren avukat ve akademisyenler davayı hukuksuz diye nitelendirirken HDP partiyi kapattırmayacağız mesajı verdi. Ve Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesinin ardından kadın örgütlerinin protestosu sürüyor. Hukukçular İstanbul Sözleşmesi olmadan kadınların şiddetten korunamayacağını, faillere yanlış bir mesaj verildiğini vurguluyor. Türkiye'de normalleşmeyle birlikte kafeler, restoranlar açıldı, kongreler doldu. Özetle risk haritası bir ayda kırmızıya boyandı. Sağlık Bakanlığı'nın son açıkladığı verilere göre Güneydoğu illeri hariç 58 ilde risk seviyesi arttı. Günlük vaka sayıları da 30 binin üzerine çıktı. Bu tabloyla mücadele için yeni önlemler açıklandı. Ancak bu da yeni bir tartışma başlattı. Önlemler yeterli mi? Ramazan ayı ile ilgili karar ne anlama geliyor? Uzmanlara sorduk.
Tablo gerçekten bizi bir felaketin eşiğinde olduğumuzu gösteriyor açıkçası. Önümüzdeki günler daha da kötü gidebilir.
Vaka ve ölümler arttı. Önlemler yeniden geldi. 1 Mart normalleşmesi sonrası turkuaz tablo alarm vermeye başlamıştı. Dün açıklanan haritayla durumun vahameti bir kez daha ortaya kondu.
Vaka ve hasta, bunun yanında vefat sayılarının artması bizi mevcut uygulamaları gözden geçirmeye mecbur bırakmaktadır.
Çok yüksek riskli illerin sayısı 58'e yükseldi. Bu oran nüfusun %80'ini oluşturuyor. Yüksek riskli 11 ilde eklenirse oran daha da artıyor. Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Ali İhsan Ökten, kontrollü normalleşmenin acı sonuçlarının yaşandığını söyledi.
Hayati öneme haiz iş kollarında devam etsin, diğerleri kapansın dediğimiz zaman bunu uygulamıyor. Onun haricinde sadece insanları eve kapatmakla ne yazık ki biz bu pandemiyle baş edemeyiz. Çünkü sadece insanları eve kapattığımız zaman özellikle dar gelirli, yoksul insanlar çok kalabalık ortamlarda yaşıyorlar. Ve biz onlara bir ekonomik destek sağlamadığımız zaman, onları rahatlatmadığımız zaman kapalı ortamlardaki bulaş hızı çok daha fazla olabilir. Ne yazık ki iktidar bunları bu şekilde değerlendirmiyor.
Ülke genelindeki günlük vaka sayıları Aralık seviyesine yani 30 binlere yeniden ulaştı. Bu nedenle kırmızı kategorideki illerde pazar gününün yanı sıra cumartesi günleri de sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Peki bu kısıtlamalar yeterli olacak mı? Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsmail Balık, Kasım ve Aralık aylarında bu tedbirlerin işe yaradığını ancak yine de mutant virüslere dikkat edilmesi gerektiğini belirtti.
Bundan dolayı hafta sonu kısıtlamalarının, kapatmalarının yanında komşu ziyaretleri, kalabalıklara karışma gibi her türlü aktivitenin engellenmesi ve denetimlerin çok daha sıkı yapılması gerekiyor. En önemlisi de artık mutantla beraber bizim bireysel tedbirlerimizin, kişilerin sorumluluğunun çok daha fazla arttığını söyleyebiliriz.
Ali İhsan Ökten'e göre ise daha fazla önlem alınmalı.
Sadece sokağa çıkma yasaklarıyla bu sorunu çözemiyoruz açıkçası. Mutlaka bir seyahat kısıtlılığına veya hareket kısıtlılığına gidilmesi lazım.
Ramazan ayında ise
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Nisan'da başlayacak olan Ramazan dönemiyle ilgili de yeni önlemler açıkladı. Sadece Ramazan ayı boyunca Türkiye genelinde lokanta ve kafe gibi işletmeler hizmetlerini paket servisle sınırlandıracak, ülke genelinde toplu iftar ve sahur gibi etkinlikler de yapılamayacak.
Olaya bir de dini boyut katıldı ne yazık ki. Ramazan'da tüm işte kafe, restoranların kapatılacağını vesaire söyledi. Bu ayrıca bir dini baskı olarak değerlendirmek lazım. Ne yazık ki ekonomi ve siyaset insan yaşamı ve pandeminin önüne geçmişken, bilimin önüne geçmişken şimdi bir de buna ne yazık ki bu şekilde bir dini yasaklar da getiriliyor.
Pandemi kendi görüşlerimizle değil, bilimsel verilerle yönetilebilir diyen Ökten, yasakları kendinize göre uyguladığınızda sorun yaratır ifadelerini kullandı.
Normalleşmeyle kafe ve restoranlar yeniden açılmıştı. Dün açıklanan tedbirlerle durum değişti. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine göre yeme içme yerleri yani restoran, kafeterya, pastane, tatlıcı, çay bahçesi, kıraathane gibi iş yerleri %50 kapasiteyle hizmet verecek. Ramazan ayında ise yeme içme yerleri sadece paket servis verebilecek. Peki vatandaşlar bu önlemler hakkında ne düşünüyor? Deutsche Welle DW Haber mikrofonunu vatandaşlara uzattı.
Biraz stoklarımız oldu işte kuru gıda gibi, efendime söyleyeyim değişik rakı stoğu gibi.
Çok pahalı olan malzemeler aldık. Bunlar da şimdi bir ay boyunca, yani Ramazan boyunca onları da değerlendirmemiş olacağız. Dolayısıyla stoklarımız da elimizde patlamış olacak yani. Biz artık her taraftan darbe almış durumdayız.
Yani Ramazan'da kapalı olması yani şimdi bir nevi iyi, bir nevi esnaflar için de kötü. Şimdi bizim için iyi olan konu şu şekil, sağlığımız için iyi. Şimdi Ramazan ayında hani mesela ben burada çalışıyorum, hani cumartesi falan hani açık yaptılar, restoranlar falan açık yaptılar. Hepsi ana baba günü oldu. Hani biraz bizim insanlarımıza da suç var. Yani insanlarımıza bu şekil yapmasa hepsi adam akıllı hani baksana insanlar herkes iç içe. İç içe olmamamız gerekiyor. Yani suçlusu hem biziz hem başımızdakiler. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim.
Bence kapanması gerekiyordu zaten. Yani tamam ekonomi yükselsin, hareketlilik olsun diye belki biraz serbest bıraktılar ama hiçbirimiz de bu yasaklara uymuyoruz. Serbest kaldı diye pandemi yokmuş gibi davranıyoruz.
Bence çok saçma. Otelleri kapatma, AVM'leri kapatma. Otelde insanlar 200-300 kişi, 500 kişilik grup yemekleri verirken ondan sonra o şeyle piyasada yani bu şekilde uygulama yapılması bence çifte standart. Yani başka bir rant dönüyor bu işin içinde.
Bence çok mantıklı bir karar. Salgın büyüyor zaten. Restoranlar açık oldu mu daha çok fazla hani koronavirüsü yayılacak.
Ya bütçemi ister istemez etkiliyor yani. Bütçe zaten ortada yani. Buranın kirası 30 lira. 30 lira kira. 4 lira 4 lira doğalgaz geliyor. 750 su geliyor. 2 liraya yakın elektrik geliyor. Al sen hesapla. 10 tane elemana vur. Ha, bütçe nasıl etkiliyor gör yani. Şu anda görüyorsun masaları çek ya da sağa solu çek. Zaten şu anda yasak var gibi yani kimse oturamıyor, çekiniyor, korkuyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Merkez Bankası yönetimine yapılan atamalar sonrasında kurlardaki yükseliş hız kazandı. 4 Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirildiği yaklaşık 20 aylık süreçte dolar kuru 2 lira 72 kuruş yükseldi. Bu artış bir yandan enflasyona yansıyarak vatandaşın cebindeki parayı eritirken diğer yandan Türkiye'yi kişi başı milli gelir hedefinde 8 bin doların altına çekti.
Türkiye'de artan siyasi riskler ve Merkez Bankası'na yönelik tartışmalar nedeniyle Türk lirasındaki değer kaybı sürüyor. Bugün 8.45'e kadar yükselen dolar kuru saat 15.30'da 8.33 seviyelerinden işlem gördü. Kurdaki artışsa vatandaşı kağıt üzerinde daha da fakirleştirdi. 2021-2023 yeni ekonomi programında hesaplamalar bu yıl 1 doların 7.68 TL olacağı tahmini üzerinden yapılmıştı. Ancak dolar TL şimdilerde bu rakamın 65 kuruş üzerinde.
Hükümet 2021 yılı için 8.661 dolarlık bir tahmin yapsa da kişi başına gayri safi yurt içi hasıla bugünkü kur üzerinden 7.985 dolara geriledi. Özetle yılın ilk 3 ayında gelirlerde kişi başına 676 dolar azalış gerçekleşti. Kurlardaki bu yükseliş gelecek dönemde fiyatlara da yansıyacak.
Öncelikle enflasyon tarafında yükselişin olduğunu, yükselişin devam ettiğini göreceğiz. Önümüzdeki hafta pazartesi açıklanacak olan Mart ayında %16'nın üstüne ve daha sonrasında da %17'nin üstüne çıkan enflasyon olarak yansıyacak. Onun dışında tabii temel tüketim maddeleri, tabii ulaşım yani benzin başta olmak üzere birçok ithal fiyatlara konu olan ürünlerin hane halkının bütçeleri içerisinde daha da artışlara sebep olacağını söyleyebilirim.
Türkiye'de son 20 ayda 4 Merkez Bankası Başkanı değiştirildi. Son olarak bugün Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Murat Çetinkaya görevinden alınıp yerine Morgan Stanley Menkul Değerler Genel Müdürü Mustafa Duman getirildi. Peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı bu atama kararları kurlara nasıl yansıdı? 6 Temmuz 2019'da Murat Çetinkaya sürpriz şekilde görevden alındığında dolar TL 5.61 seviyesindeydi. Çetinkaya'nın yerine Murat Uysal getirildi. Uysal'ın 16 aylık görevinde politika faizi %10.25'e kadar çekilirken dolar kuru 8.48'e çıktı. 6 Kasım'da atanan eski Maliye Bakanı Naci Ağbal'ın görevi ise 20 Mart'ta sonlandırıldı. Bu tarihte kur 7.28 seviyesindeydi. Yeni Başkan Şahap Kavcıoğlu döneminde ise kur şimdiye dek 1 lira 5 kuruş arttı. İktisatçı Bolgün kurlardaki yükselişin devam edeceğini öngörüyor.
Ama tabii Merkez Bankası değişikliği kararı sonrasında açıkçası döviz tarafındaki yükseliş eğiliminin oldukça hızlandığını, bunun daha yüksek seviyeleri de önümüzdeki haftalarda görme riskini beraberinde getirdiğini söylemem mümkün.
Ekonomistlere göre küresel piyasalarda Amerikan tahvillerinin yükselmesi tüm gelişen ülkelerden sermaye çıkışına neden oluyor. Ancak Türk lirası içerideki riskler nedeniyle diğer ülkelerden olumsuz ayrışıyor. Lira bugün %1.4 düşüşle dolar karşısında en fazla değer yitiren gelişen ülke para birimi oldu.
Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği TÜSİAD Olağan Kurulu'nda hükümetin ekonomi politikaları eleştirilerek belirsizliklerden şikayet edildi. TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Tuncay Özilhan yaptığı konuşmada ekonomik duruma ilişkin karışık sinyaller gelen bir dönemde bulunulduğuna dikkat çekerek Türkiye'nin güncel sorunlarıyla 1970'li yıllardaki sorunlar arasında ciddi paralellikler bulunduğunu söyledi.
Özilhan, kavga dövüşle sorunların çözülemediğini ve birleştirici olmak gerektiğini vurgulayarak bir yandan ekonominin canlılığını sağlarken diğer yandan ekonomik istikrarı koruyabilmenin yolu keskin manevralar yapmak yerine açık, net, öngörülebilir ve tüm kesimlere güven veren bir yol haritası ortaya koymaktan geçiyor diye konuştu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin'in HDP'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde açtığı davada kritik süreç başlıyor. Yüksek Mahkeme Başsavcılıktan gelen iddianameyi incelemek için yarın toplanıyor. HDP'yi terör örgütüyle ortak hareket etmekle, milli politikalara muhalefet etmekle suçlayan iddianame henüz HDP yönetimine resmi elden ulaşmış değil. Davanın siyasi olduğu görüşündeki yüzlerce avukat ve akademisyen HDP'ye desteğini açıkladı. Parti yönetimi HDP'yi kapattırmayacağız görüşünde ısrarlı.
Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu, HDP'nin kapatılmasına ilişkin davada ilk incelemesini yapacak. HDP'yi terör örgütüyle ortak hareket içinde gösterip kapatılması için dava açan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianameye ilişkin rapor görüşülecek. Yüksek Mahkeme davanın kabul edilip edilmeyeceğine karar verirken HDP'de mahkeme kararını bekliyor.
İddianamede eğer eksik olduğunu düşünürse, Anayasa Mahkemesi bu yönde karar verirse iade edilecek. Ama eğer kabul ederse böylece dava açılmış olacak. Tabii buna ilişkin biz de iddianame henüz bize tebliğ edilmedi resmi olarak.
HDP sadece basına yansıyan iddianame üzerinden hazırlık yapıyor. Olası kapatma davasına karşı savunma hazırlama sürecinde HDP'ye yüzlerce avukat ve hukukçu destek verecek.
Davanın aslında hukuki olmadığı, siyasi olduğu tüm çevreler tarafından ifade ediliyor. Bizim de elbette bakış açımız bu, yaklaşımımız bu. Ancak hukuk eliyle partimize dönük geliştirilen bu saldırı karşısında da hukuk yoluyla da gereken cevabı vereceğimiz konusunda şüphemiz yok, kuşkumuz yok.
HDP Hukuk Komisyonu partinin sadece milli politikalara muhalefet ettiği gerekçesiyle kapatılmak istendiğine dikkat çekiyor.
Milli politikalar dediği AKP ve ortağı, küçük ortağı MHP'nin ülkeyi uçuruma götüren, uçuruma sürükleyen, her anlamda ülkeyi yönetilemez duruma getiren politikalarına biz muhalefet etmişiz. Ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı bizim muhalefet ediyor olma durumumuzu kapatma gerekçesi olarak ifade etmiş. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yok. Ne hukuken ne de siyaseten kabul edilebilecek bir durum değil bu. Eğer böyle bir belirleme yapılırsa Türkiye'de hiçbir muhalefet partisinin artık siyasi yaşamda bir güvencesi kalmaz.
HDP siyasete nasıl devam edeceğine ilişkin seçenekleri de değerlendiriyor. Yeni bir partiye geçiş ve bağımsız adaylarla seçime katılma dahil tüm seçenekler masada. Ancak parti yönetimine HDP'yi kapattırmayacağız görüşü hakim.
Şu anda temel yol haritamız şu olacak. Yani parti HDP etrafında kenetlenme daha da büyüyecek. HDP'nin halk olduğu gerçeği, HDP'nin milyonlarca yurttaşın iradesi olduğunu ve bu davanın hukuksal temelli asla olmadığını kamuoyuyla çok geniş bir şekilde paylaşmaya devam edeceğiz. Partilerin açılıp kapanma yeri sandıklardır. Yani halk buna karar verir.
Anayasa Mahkemesi iddianameyi kabul ederse kapatma davasıyla ilgili yargı süreci başlayacak. HDP'den savunma istenecek. Mahkeme partiyi kapatmayıp kimi HDP'liler hakkında siyaset yasağı verebilir ya da partiye hazine yardımını kesebilir.
Türkiye ilk imzacısı olmakla övündüğü 11 Mayıs 2011 tarihli İstanbul Sözleşmesi'nden 20 Mart 2021 tarihli Cumhurbaşkanı kararıyla çekildi. Cumhurbaşkanlığı sözleşmenin Türkiye'nin toplumsal ve ailevi değerleriyle bağdaşmayan eşcinselliği normalleştirmeye çalışan bir kesim tarafından manipüle edildiğini gerekçe gösterdi çekilme gerekçesinde. Ama karara karşı kadın örgütlerinin protestoları hala sürüyor. Peki son zamanların en tartışmalı konusu haline gelen İstanbul Sözleşmesi'nin önemi ve amacı neydi? Türkiye İstanbul Sözleşmesi olmadan kadına yönelik şiddetle mücadele edebilir mi? Hukukçulara sorduk.
Biz kararımızı verdik, gireriz ve girdiğimiz gibi de çıkarız. Bunu kimse de ne önünü ne arkasını karıştırmasın. Ve çıkma kararını verdik. Kendilerine de durumu bildirdik ve bu işte böylece bitmiştir.
Hayatımızı savunan sözleşmeyi biz bir adamın imzasıyla vazgeçer miyiz?
Kadın ve erkeğin eşit olması gerektiğini savunuyoruz her zaman. Bu yüzden buradayım, hakkımı savunmak için buradayım.
İstanbul Sözleşmesi kadının güvencesidir ve hükümet göz göre göre yani kadın şiddetinin önünü açmıştır.
Siyasi çıkarları için kadınları, kız çocuklarını, bütün her şeyi yok sayıyorlar şu anda. Bizim bütün korunma amacımızı tamamen ayaklar altına alıyorlar.
Sözleşmeden ayrılırkenki gerekçeler, yani bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin dert ediliyor olması, LGBT artıların yaşam hakkının dert ediliyor olması önümüze ilişkinde bir şey ışık tutuyor. Bu da karanlık.
İç mevzuatımızla halledeceğiz, biz zaten iç mevzuatımızla kadınları koruyamıyor muyduk gibi cümleler var ama evet koruyamıyorduk. Yani Ayşe Tuğba Arslan da 23 defa başvurdu. Diyarbakır'da öldürülen bizim meslektaşımız Müzeyyen Boylu 11 defa başvurdu. Demek ki koruyamıyoruz.
6284 var. Ne toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden söz eder, Ne cinsel yönelimden söz eder, ne cinsiyet temelli işte eşitsizliklerden söz eder. İstanbul Sözleşmesi'nin ruhunu ve özünü taşımaz. Dolayısıyla 6284 var ve bu korumaya yeter diyemeyiz.
Usulüne uygun yürürlüğe konmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin bir sözleşmenin bir cumhurbaşkanı kararıyla ortadan kaldırılması en başta anayasaya aykırı bir durum. Bu yüzden de toplumsal bir irade söz konusu değildir. Aksine İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girmesinde toplumsal bir irade vardır. Ortak bir irade vardır yani. Ama çekilmede ortak bir irade olmadığını görüyoruz.
Karşı karşıya olduğumuz durum bir uluslararası sözleşmeden çıkmaktan çok daha vahim. Böyle bir düzenleme yapılması aslında bize bir mesaj. Yani siz yok hükmündesiniz, hiç kıymetiniz, değeriniz yok, sözünüzün de bir ağırlığı yok. İşte bir gece ansızın böyle sessiz sedasız çıkarız çünkü bu kadar değersiz demek. Ama aynı zamanda faillere bir mesaj, yani erkeklere bir mesaj.
Nitekim bir meslektaşımızın elektronik kelepçe taktırdığı bir erkek eşine şöyle bir mesaj gönderiyor. Hadi bakalım şimdi seni benim elimden alsınlar. Yani dolayısıyla devlet bir işlem yaparken, bir karar çıkarırken bunun sonuçlarını da çok iyi gözetmek zorundadır. Aksi takdirde toplumda çok yanlış algılara sebep olabilir. Ha artık her şey bitti, ben canımın istediği her şeyi yapabilirim diye algılarlar. Onun için de algıda hata yapmamak lazım, yaptırmamak lazım.
Bu videonun tamamını YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Haber ve röportajlarımıza ise DW Türkçe'nin internet sayfasından ulaşabilirsiniz. Yarın günün gelişmeleriyle aynı saatte Twitter ve Facebook canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.